Sunumunu yapacak olduğum makale, sınıf öğretmenlerinin özel öğrenme güçlüğü olan öğrencilerin eğitsel değerlendirme ve eğitsel müdahale sürecine ilişkin görüş ve uygulamalarıdır. Makalemizin yazarları Hayriye Gül Kuruyer ve Ahmet Çakıroğlu'dur. Makalenin amacı bu araştırmada sınıf öğretmenlerinin özel öğrenme güçlüğünde eğitsel değerlendirme ve eğitsel müdahale sürecine ilişkin görüşlerinin uygulamalarının incelenmesidir. Özel öğrenme güçlüğünün tanımı, merkezi sinir sisteminden kaynaklandığı düşünülen farklı yetilerinin, işte okuma, yazma, matematik öğretimi gibi kazanımında yaşanan güçlükleri gösteren şemsiye bir terimdir. Özel öğrenme güçlüğü ve öğrenme güçlüğü arasındaki farklar. Öğrenme güçlüğü olan öğrenciler duysal davranış bozuklukları ve yetersizlikleri nedeniyle öğrenemeyen öğrenciler değillerdir. Öğrencinin akademik alanda yaşadığı güçlüklerle birlikte merkezi sinir sisteminde bozukluk ve bilimsel süreçlerde yetersizlik gözlemlenir. Özel öğrenme güçlüğü ise özel öğrenme güçlüğü olan öğrenciler çeşitli beceri alanlarında düşük başarı gösteren ve bu alanlarda güçlüklere sahip olan öğrencilerdir. Diğer bir ayrım noktası ise M E B'in özel eğitim yönetmeliğine göre özel öğrenme güçlüğü olan bireyler dilin yazılı veya sözlü kullanımına için gerekli olan bilgi arama süreçlerinin birinde ya da birkaçında ortaya çıkan güçlükler nedeniyle özel eğitim ve destek eğitime ihtiyaç olan bireylerdir. İhtiyaç duyan bireyler olarak tanımlanır. D M S F'ye göre özel öğrenme güçlükleri üçe ayrılıyor. Bunlar okuma güçlüğü, matematik güçlüğü ve yazma güçlüğü olarak. Okuma güçlüğü, sessiz okuma sırasında okuduğunu anlamada zorluk, doğru hızda okuyamama, sesli okuma sırasında doğru seslendirememe, zorlanma, heceleme ile ilgili yaşanan güçlükler olarak kendini gösterebiliyor. Okuma güçlüğü olan bireyler okuma performansları yaş, zeka ve aldıkları eğitim göz önünde bulundurulduğunda akranlarının oldukça altında olduğu gözleniyor. Matematik güçlüğü, sayı sayma, matematiksel kavramları anlama, sembolleri tanıma, çarpım tablosunu öğrenme, dört işlemi yapmada e, sınırlılıklar gözleniyor. Bunun sonucunda da aritmetik işlemleri yapma, işte hatırlamada sorunlar yaşadıkları görülebiliyor. Yazma sürecine ilişkin zorluklar, e, dil bilgisi, noktalama, heceleme, yazarken düşüncelerini geliştirme olarak kendini gösteriyor. Yazma güçlüğü çocuğun kronik yaş, kronolojik yaş, zeka düzeyi, eğitim düzeyi açısından beklenen düzeyden geri kalması olarak belirtiliyor. Özel öğrenme güçlüğü okuma, yazma ve matematik yeteneklerinin kazanımıyla birlikte kendini gösterdiği için ilkokul yılları özel öğrenme güçlüğünün değerlendirilmesi ve öğrencinin tanı alması için kritik dönem olarak görülüyor. Buna uygun eğitsel müdahale uygulamalarının yapılabilmesi birinci gereklilik. Aynı zamanda özel öğrenme güçlüğünün tanımlanması, buna uygun eğitsel müdahale uygulamalarının yapılabilmesi için birinci gereklilik. Özel öğrenme güçlüğü olan öğrencilerin erken dönemde e, tanı alarak ayırt edilebilmesi gerekiyor. Özel öğrenme güçlüğü olan öğrenciler için söz konusu destek eğitim iki şekilde gerçekleştirilebilir. Var olan eğitim programlarının bireyselleştirilmesi, bireysel eğitim programlarının uygulanması. Sınıf öğretmenlerinin özel öğrenme güçlüğü yaşayan öğrenciler hakkında görüşlerinin ve bilgi düzeylerinin yanı sıra deneyimlerinin ve gerçekleştirdikleri mevcut uygulamaların incelenmesi önem taşımakta. Çünkü bu konuda ne durumda olunduğunun bilinmesi, ne tür iyileştirmeler yapılması gerektiği konusunda yol gösterici olacaktır. Bu bilgiler ışığında araştırmanın amacı özel öğrenme güçlüğü olan öğrencilerin eğitsel değerlendirme ve müdahale süreçlerini sınıf öğretmenlerinin görüş ve uygulamalarının incelenmesidir. Araştırmanın yöntemi, nitel araştırma yöntemlerinden gömülü teori kullanılmıştır. Çalışma grubu olarak e, araştırma çalışma grubunda sekiz sınıf öğretmeni e, katılımıyla oluşmuştur. Bu araştırmaya katılan öğretmenlerin seçiminde ölçüt örneklem yöntemi kullanılmıştır. Bu amaçla sınıf öğretmenlerinin ilk olarak sınıfında özel öğrenme güçlüğü tanısı almış öğrencilerin bulunması, ikinci sınıf öğretmenliği lisans programı mezun olması, özel öğrenme güçlüğüne ilişkin seminer, kurs veya hizmet içi eğitime katılmamış olması ve dördüncü olarak da katılım sağlaması ölçütleri temel alınmıştır. Veri toplama araçları ve veri toplama süreci. Veriler yarı yapılandırılmış görüşme ve yapılandırılmamış katılımcı gözlem tekniği yoluyla elde edilmiştir. Verilerin analizi, araştırmanın veri toplama araçlarından elde edilen veriler sürekli karşılaştırma yöntemiyle değerlendirilmiş, verilerin kodlanmasında açık kodlama kullanılmıştır. Makalemizin bulguları ise araştırmanın bulguları dört başlık altında kategorize edilmiş. Bu başlıklar özel öğrenme güçlüğü, sorunlar, görevler ve süreçtir. İlk olarak özel öğrenme güçlüğü. Sınıf öğretmenlerinin çoğunun özel öğrenme güçlüğü ve öğrenme güçlüğü kavramlarını karıştırdıkları görülmüş. Öğretmenlerin özel öğrenme güçlüğünü bir yetersizlik olarak tanımlama eğiliminde oldukları, e, sınıf öğretmenlerinin özel öğrenme güçlüğü olan, olan öğrencileri betimlerken öğrenmede algılamada yavaş olan, başarısız, uyum sorunları yaşayan, sınıf düzenini bozan, ilgisiz, zor öğrenen gibi ifadeler kullanmışlardır. Sorunlar ise sınıf öğretmenleri tarafından özel öğrenme güçlüğü ile ilgili olarak ifade edilen problemler. İlk olarak öğretmenlerin özel öğrenme güçlüklerinin tanımlanması sürecinde yaşadıkları sorunlar. İkinci, özel öğrenme güçlüğü olan öğrenciler ve aileleriyle yaşadıkları iletişim sorunları. Üçüncü, özel öğrenme güçlüğünü gidermeye yönelik yaptıkları çalışmaların getirdiği ek yükümlülükler üzerine odaklanmaktadır.
Görevler: Özel öğrenme güçlüğü olan öğrencilerin yaşadıkları güçlüklerin belirlenmesi, tanı alınması, güçlüklerin giderilmesinde öğretmenlerin kendi rollerinin önemini vurgularken ailelerin, okul yöneticilerin ve Milli Eğitim Bakanlığı'nın sorumlu tutulması gereken bazı noktalar olduğunu ifade etmişlerdir. Bununla birlikte sınıf öğretmenleri aldıkları hizmet içi eğitimlerin, katıldıkları seminerlerin içeriklerinin özel öğrenme güçlüğü konusu bakımından zenginleştirilmesi gerektiğine dikkat çekmişlerdir. Süreç. Sınıf öğretmenleri özel öğrenme güçlüğü olan öğrencilerin nasıl bir eğitim yapacakları ve müdahale programı hazırlayacakları konusunda kavramsal sorunlar yaşadıklarını belirtmişlerdir. Öğrencilere güçlük yaşadıkları alanlarda beceri kazandırırken mevcut program dahilindeki kazanımları gerektiren becerilerin, becerilerin de olduğu ve bu becerilerin kazanımına önem vermeleri gerektiklerini ifade etmişlerdir. Bununla birlikte özel öğrenme güçlüğü olan öğrencilerin bazı uygulamalardan muaf tuttuklarını belirtmişlerdir. Öğretmenler öğretim planı hazırlarken özellikle akademik başarısızlığın nasıl giderilebileceğine yönelik kaygıları yaşadıklarını vurgulamışlardır. Çalışmanın sonucu: Sınıf öğretmenlerinin derslerinde özel öğrenme güçlüğü olan öğrencilere yönelik ek olarak zaman ayırmadıkları ve bireyselleştirme yapmadıkları, söz konusu öğrencilerin derse katılım göstermedikleri, sınıf öğretmenlerinin ise söz konusu öğrencileri cesaretlendirmedikleri, öğrencilerin sınıf arkadaşlarının yaşadıkları iletişim problemleri çözmede çok istekli davranmadıkları, gözlem yapılan süre içerisinde birkaç öğrenci dışında aile katılımının sınırlı olduğu gözlemlenmiştir. Sonuç ve tartışma. Özel öğrenme güçlüğü kategorisi incelendiğinde öğretmenlerin özel öğrenme güçlüğünü tanımlamaya ilişkin kavram yanılgıları ve bilgi eksikliklerinin olduğu görülmektedir. Bir öğrencinin özel öğrenme güçlüğü tanısı alması ve güçlüklerinin giderilmesi konusunda çalışmalar yapmasının öğretmene bağlı olduğu görülmüştür. Öğretmenlerin özel öğrenme güçlüğü olan ve özel öğrenme güçlüğü olan öğrencilerin alacağı desteğe ilişkin sahip olduğu bilgilerin öğretmenin tutumuna ve yaklaşımının olumlu yönde etkilediği gösterilmektedir. Özel öğrenme, özel eğitim öğretmenleri ve diğer paydaşlarla işbirliğinin artması gerektiğine vurgu yapılmaktadır. Sınıf öğretmenlerinin eğitsel müdahale programlarının hazırlanması ve uygulanması sürecinde güçlükler yaşadıkları görülmüştür.